Bir sürü gencimiz niye yaptığından haberi yok yani. Moda olmuş, ateist oldum, ben deist oldum, agnostik oldum. Modadan yani. Onunla övünüyor. Onu bir modernlik emaresi zannediyor. Ama halbuki böyle bir şey yok. Yani böylesi insanlarla da birebir ilgilenmek suretiyle, birebir temas ederek, birebir dokunarak, onun gönlüne girerek onun e, kazanılması gerekiyor arkadaşlar. Genel konuşmalarla olmuyor bu iş. Genel yani olmuyor. Mutlaka birebir insanla e, ilgilenmek gerekiyor. Onun için insanların dertlerini çekme, insanların Allah'a giden yolunu açma, insanlara aracı olma, yani bu e, çok kıymetli bir cihattır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye bir tüccar demiş ki, benim atlarım var, kervanlarım var. Benim bu atlarımla kervanlarım beni namazda çok meşgul ediyorlar. Yani e, bir türlü bundan kendimi alamıyorum. Siz kendinizi nasıl koruyorsunuz diye sormuş. Çünkü senin de atların var demiş İmam-ı Azam'a. Ben kendimi alamıyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife demiş ki, arkadaşlar çok önemli bu. Biz demiş atları ahıra bağlıyoruz demiş. Gönlümüze atları götürmüyor demiş yani. Esas şeyin e, esprisi bu yani. Benim şöyle arabam var. Ya arabayı gönlüne sokma. Dursun garajda. Benim böyle sevgilim var. Ya sevgilin dursun durdu. Sen, senin gönlündeki şey Allah olması lazım yani. Allah'ın sevgisi, muhabbeti, aşkı. E, dolayısıyla ben diyor kalbime değil ahıra bağlıyorum atları diyor İmam-ı Azam. Yani bu hususta esas e, dünya seni haktan oyalayan şeydir diyor Mevlana. Seni haktan oyalayan, alıkoyan şey neyse dünya odur. Yani çok servete sahip olmak dünya değil aslında. Onlar yerini bulursa, kasada, kesede rahat durursa, sen, herkes işine bakar yani. Sen onunla meşgul olmazsan bu sana zarar vermez. Ama belki küçük bir şeyin var. Çok büyük dünyaya malik değilsin. Ama onu gönlüne sokmuşsun yani.
Bir telefonun var. Telefonundan övünüp duruyorsun yani. Bir şeyin yok başka. Yani gönlüne sokmayacaksın onu diyor. Esas e, işin güzel tarafı bu yani. Başarabilirsek kardeşler. Karun da mülk benim dedi, malı ben kazandım. Benim aklım da oldu o dedi. Yani kendine güvendi, benim dedi, ondan kaybetti ve malıyla beraber helak olup gitti. Mal onun için aslında e, bir son oldu yani. Yani bugün e, insan çok zengin olabilir ama Karun kadar olamaz. Yani hazinesinin anahtarlarını güçlü kuvvetli toplum zor taşırdı diyor ayet. Ne kadar anahtar varmış yani hazinesinde. Ne kadar hazine varmış. Ne oldu? Yani bir menfaat göremedi. Birkaç sene bir saltanat sürer gibi oldu. Sonra onlarla beraber toprağa gömüldü yani. Öldükten sonra altın ne yapacaksın? Dağ kadar altının olsun. Ateş olup yapışır yani sana. Bir fayda sağlamaz. Dünyada bulsak iyi de bir küp altın. <laughs> Belki ya hepten yoldan çıkarır, Allah muhafaza. Bak o da tehlike ha.
Ona da devlet çöküyor zaten.
Ha.
Devlet alır zaten.
Hepsini aldı.
Benim şimdi tanıdıklarım böyle zengin dostlardan birçoğunun çocuğu uyuşturucu müptelası olmuş.
Buna böyle.
Zenginlikten korkuyoruz. Allah muhafaza. Mal çok olunca adamı rahat bırakmıyorlar yani. Sen rahat dursan arkadaşın rahat durmuyor yani. Şöyle şunu bir alsak, şunu bir alsak. Benim, bana gelmez. Zaten biliyor bende para yok. Bana adam niye getirsin de uyuşturucuya beni alıştırsın? Ondan otlanmam lazım. Bende bir şey yok. O otlanacak bir yer arıyor yani. Onun için zengin çocuğu olmak bir risk taşıyor aslında. İlla onu alıştırırsa o da ondan içecek bir şeyler yani. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin.
Ha.
Yani deniyor ki şimdi uzmanlar gençleri önce uyuşturucuya alıştırıyorlar. Uyuşturucuya alışırsa çok kolay gerisi. Parası bitiyor. Çünkü onlar biraz masraflı yani.
Bu sefer ona diyor ki, küçükten bir ödev veriyor ona. Sana diyor şu kadar para vereceğim. Tabii bunlar online sitelerde böyle devamlı demek ki yazışıyorlar, konuşuyorlar. Ee, benim için diyor bir arkadaşına çelme tak, onu şöyle bir yere yıkılsın. Bunu video, videosunu çek bana gönder diyor. Küçük bir şey gibi. Ama kötülüğe alıştırıyor küçükten. O da tamam diyor, ne var ki onda? Ona bir çelme takıyor, arkadaş kapaklanıyor, millet gülüyor veya neyse. Videoyu şey yapıyor, gönderiyor. Para, para geliyor hemen. Sen şimdi level atladın diyor. Sen şimdi şunu yapacaksın. Bir kedi yavrusunu veya köpek yavrusunu üzerine benzin döküp diri diri yakacaksın. Videoyu bana göndereceksin. İşte sana şimdi beş yüz euro. Para arttı. Yani böyle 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 insanları kötülüğe doğru alıştırıyorlar. Yoksa insanı kötü yapmak kolay değil ya. İnsan ruhu temizse, mayası temizse kötülük e, kolay değil yani. İnsan, e, iyi bir insan bunları yapamaz. Yapmaması lazım. Ama muhtaç olunca, ihtiyacı olunca paraya seni önce ihtiyaç sahibi yapıyor, alıştırıyor. Ondan sonra yavaş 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 seni çekiyor kendisine. Yani Cenab-ı Hak cümlemizi, evlatlarımızı muhafaza buyursun böyle hallere düşmekten. Fakat şu anda e, maalesef ki e, memleketimizde büyük bir sıkıntı var. Bu yönüyle gençlerimizin belki yüzde yetmişi, sekseni sosyal medyadan aldığı eğitimle şekilleniyor. Kişiliği ona göre şekilleniyor. Yani menfaatperest bir insan modeli çıkıyor meydana.
Hı.
Menfaatı olmasa anne baba bile, babasını bile tanımıyor yani. Menfaatı olduğu kadar değer veriyor karşısındakine. Böyle bir insan modeli. Sevgi yok burada yani. Menfaat varsa sevgi var. Yoksa bitiyor sevgi. Yani Allah muhafaza, işte bu insanın aslında benliğini hepten kaybetmesidir. Kodlarından çıkmasıdır. Robotlaşması şeklinde. Yani şimdi buna doğru bir gidiş var. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Ayşe annemize iftira adı atıldı.
Yani onun ee, Allah korusun yani cümlemizi fuhşa karıştığına dair iftira attılar, dedikodu yaptılar. Ve dedikodu yapanlardan birisi de Mistah isminde bir fakir adam. O da yayıyormuş orada burada bu dedikoduyu. Fakat bu adamı Ayşe annemizin babası Ebu Bekir Efendimiz bakıyor devamlı. Bundan sonra vallahi Mistah'a bir şey vermeyeceğim ben diye yemin etmiş. Öyle ya. Yani adamın hatırına bari bunu yapma. Dedikoduyu yayıyorsun da ya Ebu Bekir'in hatırı var ya, bu adamın biz ekmeğini yiyip duruyoruz diye yapmamak lazım iken bak imtihanın büyüklüğüne bakınız. Kendi doyurduğun adam gidiyor sokakta, caddede kızın hakkında dedikodu. Peygamberimizin hanımı hakkında yani dedikodu.
İftira atıyor.
İftira atıyor yani. İftira. İfk hadisesinde bu yeminden sonra Ebu Bekir Efendimiz ona yardım vermedi ve kendisi ailesiyle beraber perişan bir hale düşmüş. Artık muhtaç hale gelmişler yani. Kimseden bir şey alamıyorlar. O zaman Nur suresi yirmi ikinci ayeti nazil olmuş. Allah da biliyor, bizden daha iyi değil mi? Adamın ne iş yaptığını, ne cürüm işlediğini, ne kadar vefasızlık, ne kadar yani edepsiz bir iş yaptığını. Allah Resulü'nün hanımına, bir de kendini seni doyuran adamın kızına iftira atıyorsun. Ya çok yanlış yaptın. Allah da bizden iyi biliyor olduğu halde bakınız mealen ne diyor Rabbimiz? İçinizden faziletli ve servet sahibi kimseler, akrabaya, yoksullara, Allah yolunda hicret edenlere mallarından vermeyeceklerine dair yemin etmesinler. Bizzat Ebu Bekir Efendimiz'e yemin ettiği için geliyor sanki ayet.
Hı.
Affetsinler. Bağışlayıp geçsinler. Allah'ın sizi bağışlamasını arzulamaz mısınız?
Hı.
Yani niye affedeceğiz ya Rabbi diye soruyorsan Allah'ın seni bağışlamasını istemez misin? Bunun için affedeceksin. Yani Allah diyor ki benim hatırım için affedeceksin, ver, vermeye devam edeceksin.
Zor hocam.
Çok zor.
Zor. Yani.
Çok zor ya.
Bu ayet-i kerimenin nüzulünden sonra Ebu Bekir radıyallahu anh, ben elbette Allah'ın beni bağışlamasını isterim dedi. Ardından yemin kefareti vererek yapmış olduğu hayra devam etti. Bu hadis hem Buhari'de hem Müslim'de geçiyor arkadaşlar. Kefaret verdi bir de yemin kefareti ve hayra devam etti. Ne kadar ne veriyorsun? Yani İslam mükemmel bir din, mükemmel bir, mükemmel bir, bir medeniyet, mükemmel bir kültür yani İslam. Örnekleri çok fazla. Yaşayabilene Rabbimiz anlamayı, yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Yoksa bunları okuduk geçtik. Okurken iyi, dinlerken iyi. E sen de şunu affet. Yok hocam ben affetmem. Bana nasıl yanlış yapar o? Dedin mi kaybettin işte. Kendini hemen buraya koy bakalım. Allah ne diyordu Ebu Bekir Efendimiz'e?
Bağışlanmak.
Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Ya Rab ben de istiyorum. Ben de bağışla. Ben de senin hatırın için affettim. Demektir asıl olan ya.
O imana sahip olmakta.
İşte demek lazım bunu. O zaman Allah yardım eder. Ya senin hatırın için affediyorum ben. Sen de biliyorsun beni. Senin hatırın için ben bağışlıyorum. Bugün toplumumuzda yüzde doksan aile içinde kavgalar var. Ya mirasta ya hanımlar yüzünden bir şekilde kavgalı yani. Aileler kavgalı, sıkıntılı. Kimse kimseyi affetmiyor ha. Herkes ben haklıyım diyor.
Evet.
Sürünsün diyor. Cehennemde görüşürüz diyor. Ona, ona gösteririm ben diyor. Hakkımı yedi diyor. Af, af şeyi yok yani. Bu da bizim ham olduğumuzu gösteriyor yani. Bu konuda zayıf olduğumuzu gösteriyor. Anlayışlı insanlar aslında Allah hatırı deyince meğer ki öbür ucunda dünya olsun affeder. Dünya olsa bir tarafta affeder.
Hocam ben bu konu üzerine kitap yazdım. Allah affeder kul affetmez diye. Ama şöyle bir kendimi nefsimi ölçtüğüm zaman kendimi de bu konuda çok iyi bulmuyorum.
Tamam işte. O zaman ne diye kitap yazdın sen?
İyi bulduğum zamanlarda yazdım. Ondan sonra çok iyi bulmadığımın farkına vardım.
Ha.
İnsan demek ki değişiyor halden hale.
Evet hocam.
Veya ilk zamanlar küçük şeyleri affediyordun.
Hı hı.
Biraz ağır olunca şey yuttuğun lokma ağır geldi.
Evet.
Dedin ki affetmem. Öyle ya. Küçük diken batıyordu. Ne olacak bundan? Ben sana ama biraz kalın diken batırınca adam sana bağırmaya başladın şimdi. Ben seni affetmem diyor, bağırıyorsun o zaman. İşte Allah herkesi arkadaşlar böyle imtihan ediyor, sınıyor, deniyor. Hepimiz bu işin içindeyiz yani. E, Peygamberimizi de denemedi mi Allah? Hamza Efendimiz'e e, hani şehit ettikleri zaman, hani de ağır bir şey şehitlik yani. E, azalarını kesmişler, kolye diye takmış boynuna, e, efendim de, deşmişler içini yani, e, cenazesini de rahat bırakmamışlar yani. Efendimiz onlara beddua etmiş. Ne zamana kadar? Yani şey gelmiş içeriye, ee, neydi katili? Vahşi. Vahşi radıyallahu anh. İslam'a girdi, radıyallahu anh oldu yani. O da birkaç kere ya Peygamberimiz seni affeder git demişler. Benim affolacak yerim yok demiş. Bir daha şu, şu ayet de var. Yok işte Allah bütün günahları affeder, ne yaparsan yap. Allah böyle ayet indirdi git demişler. Gelmiş utanarak sıkılarak Allah Resulü Efendimiz'e ben Vahşiyim demiş. Niye geldin demiş. Ya ben Müslüman olmaya geldim, beni affedersiniz demiş. Kelime işaret getirtiyor ona. Mümkünse diyor, gözümün çok önünde bulunmasan diyor.
Gözüme
Evet.
Bak, gözüme gözükme demek biraz daha ağır olur.
Ha, bir mümkünse
Yani gözümün görmediği yerlerde dursan mümkünse diyor. Yani yumuşak bir şey. Çünkü seni görünce amcamı hatırlıyorum.
başı gözükmüyor ondan sonra.
Ne oldu? Bütün o şeye sünger çekti yani. Acısına. Mevlana diyor ki, Vahşi direklerin arkasında Peygamber Efendimiz'i dinliyordu. Ama diyor yavru kuşun annesinin gelişini ağzını açık beklediği gibi Peygamber Efendimizin ağzından dökülen o sözleri adeta bekliyordu. Yani emiyordu adeta. Öyle bir isteğiyle, samimiyetle.
İşi bir de bu tarafı var yani. Affedildin de hadi ne olacak şimdi? Ha, layık ol bakalım o şeye. O affa layık hale gelmek. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Zahmet ettiniz. Eyvallah. Kadir'im sen hasta mısın yine ya?